Kalitenin bir numara adresine hoş geldiniz.
Videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru Nameless'a teşekkür ederim. Kendisi benim kölem, <clears throat> moderatörüm ve videoların çıkmasında kendisinin de payı büyük. Bu videoya sponsor olduğu için teşekkürler. Yeter artık reklam isteme amcık. Koskoca bir ay sonra evet geri gelebildim. Lan bir ay boyunca neredeydin diyeceksiniz. Tatildeydim baylar. Tabi bir ay boyunca tatil yapmadım. Bir 18 gün oldu. Fazla uzatmayacağım. Geldim işte, iyi tarafından bakın. Aslında bu videoyu yapma amacım bu videoyu tamamen deneme tahtası olarak kullanmamla alakalı.
Kocan da böyle sikebiliyor mu?
Editsiz mi eleştiri videoları iyi yoksa editli mi, buna siz karar vereceksiniz. Editli isterseniz aynı bu videoda yaptığım gibi edit tarzından ilerleyeceğim. Editsiz de tabi video ile alakalı fotoğraflar koyacağım ama onun dışında edit olmayacak. O yüzden seçiminizi iyi yapın. Tatile gitmeden önce aslında bayağı düşündüğüm bir konuydu bu. Edit cidden bir videoyu izlenebilir kılıyor muydu? Videodaki metin ne kadar kötü olursa olsun, ses ne kadar kötü olursa olsun, hatta fikir bile berbat olsun, edit videoyu kurtarabilir mi? Eğer bu montaj videosu olsa sıkıntı olmazdı. Ama bu eleştiri videosu olunca işte orada ipler kopuyor. Eleştiri videosu çekiyorsanız millet sizin abi çok iyi edit yapıyorsun ya dan başka iyi bir şey söyleyemiyorsa orada bir sıkıntı vardır. Eleştiri videolarında önemli olan şey metnin, fikrin ve diksiyonundur. Bu üç şeyi düzgün yapmazsanız isterseniz dünyanın en iyi editörü olun, o video kalitesiz olur. Aslında çoğu video türünde de böyle. Videonun dengesini tutturamazsanız o videonun kalitesi düşmeye başlar. Edit cidden bir videonun akışını çok rahat bir şekilde değiştirebilir. İzlerken yaşamışsınızdır. Videoyu izliyorsunuz ve o kadar yağ gibi akıyor ki video, zamanı bile fark etmeden video bitiyor. O videonun yağ gibi gitmesinin birçok sebebi var. Yağ gibi akmasını sağlayan etkenlerden biri de edit. Benim neden bu videoyu deneme tahtası olarak kullanmak istediğimi anladınız değil mi? Bu videodaki amaçlarımdan birisi de bu video yağ gibi akıyor muydu sorusuna bir cevap üzerine yaptım. Evet mi hayır mı sorusuna o başlattığım ankette cevap vereceksiniz. Cevabınızı merak ediyorum. Edit bir illüzyondur arkadaşlar ve edit yapanlar da bir sihirbaz. Bir sihirbaz iyi bir şekilde illüzyon gösterisi yaparsa ona karşı daha fazla hayranlık duyarsınız. Aynı şekilde iyi bir edit videosu hazırlayan kişiye de karşı hayranlık duyarsınız. Fakat bir sihirbaz yerini düzgün seçemezse, ortamı iyi hazırlayamazsa o illüzyon gösterisi ne kadar iyi olursa olsun ortam ve yer yüzünden o performans iyi olmayacak. Niye sihirbaz benzetmesi kullandın ki? Çünkü size en iyi böyle anlatabilirdim. Edit yerinde kullanıldığı zaman bir videoyu kaliteli de yapabilir, yanlış yerde kullanıldığında göze fazlaca batar ve videonun kalitesini bozar. Eleştiri videolarında edit göze batmıyor. Fakat gereksiz kullanıldığı zaman batıyor. Anlamanız için bin taklatmama <laughs> gerek yoktu ama anlatım biçimim bu. Ne yaparsın? Bazı eleştiri kanalları olsun, bazı izleyiciler olsun bir video editsizse kötü düşüncesine girmiş durumdalar. Bu düşünceye girmelerindeki sebep Kağıl'ın başlattığı editli eleştiri videoları. Tabii kendisi bilerek başlatmadı ama istemeyerek de olsa başlatmış oldu. İnsanlar Kağıl'ın yaptığı editli eleştiri videolarına bayılıyorlardı.
Kal'ın yaptığı bu video tarzına bayılmıştım, yalan söylemeyeyim. Videolar akıcı ve yağ gibi akıyordu. Fakat bir süreden sonra yaptığı edit tarzının aslında basit olduğunu anlayınca o bayıldığım edit tarzı artık normal geliyordu. Normal gelmesinin nedeni bu edit tarzının saniyenin edit tarzına benzer olması ve bir yıllık editör olmamın verdiği deneyimle normal oldu. Bir sihirbazın başka bir sihirbazın hareketlerinin aslında o kadar iyi olmadığını anlaması gibi. Yine mi sihirbaz örneği? Yeter lan! Tamam, başka sihirbaz örneği vermeyeceğim, merak etmeyin. Bu edit tarzını fark etmem illüzyonu bozsa da hala o illüzyon gösterisi kaliteli ve hiç sıkmıyordu. Bu bir başarıdır aslında. Bir videoyu tekrar izleme isteği geliyorsa ve tekrar izlediğinizdeki o yağ gibi akma hissi geliyorsa işte o başarılı bir iştir. Aslında bir düzeltme yapayım. Bu editli eleştiri videolarını Türkiye'de ilk yapan Kal değil, Yorekok. Yorekok'un edit tarzı daha çok dalga geçme üzerine. Ve garip bir edit tarzı var, ne yalan söyleyeyim. Fakat o zamanlar o edit tarzı diğer eleştiri kanallarında yapılmazken Kal'ın yaptığı editler nedense diğer kanallarda bu tarzı alma isteği oluştu. Bu kararları konusunda onlara saygı duyuyorum fakat edit yapmayan bir kanala kesin bu video kötüdür gözüyle bakmanız saçma. Bir video beni hiç sıkmadan son dakikasına kadar tutabiliyorsa bu bir başarıdır. Bir yıllık deneyimimle aslında editin nasıl kullanılacağına dair bir sürü örnek ve ders verebilirdim. Fakat bu bir eğitim videosu olmadığı için pas geçiyorum. Yani kısaca edit eleştiri için önemli bir faktör değil. Ama yerinde kullanıldığı zaman da bir videoyu izlenebilirliğini arttırıyor. Bir ay sonra geri gelebildiğim için çok memnunum. Kanalın aktifliği konusunda biraz sıkıntılar olsa da elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ha bir de videolardan haberdar olabilmek için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.